Ya Hermes. Başlıyoruz. Bismillah. Bir gün buralarda biraz insan vardı. Onlar gitti gitti kaçtı. Her gün buralarda biraz insan vardı. Onlar gitti gitti kaçtı. Ya sabla bir kollarımda uyuyup üzülüyordu, saplıyordu. Bu arkadaş her gün her gün ilerliyordu. Zamanlarda hiç durmadan o zamanlar ilerliyor. Her gün her gün ilerliyor. Hiç durmadan akıyor, geçiyor her gün. Ya ya Hermes. Hermes Hermes. Hermes ya. Ya ya Hermes. Geçtim geçtim baktım arkadaş arkama sağıma soluma arkadaş sapla sapla ye baby o ye abi sapla abi kardeş kardeş artık sana artık falan futbol valla valla P U B G Stars hepsi değişik kanka artık buralarda değilim artık ülkede hiç değilim dünyada gittim seninle ülkemi çok özledim ah sapla Hermes için buralarda duruyorum kanka sapla yeminle Hermes için sadece buralarda duruyorum valla. Ya sapla kardeş TikTok TikTok hiç sarmıyor kardeş. YouTube'a giriyor bana da o da az kanka valla. Yallah yallah o ya baby şarkımızı beğendiniz mi? O ya kanka kanka artık sana yürü artık valla buralarda duranlar yok kanka sapla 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 artık Hermes için sapla. Ya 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 Hermes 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 Hermes. Buralardan geçiyordum. Birden baktım arkama sağıma soluma bakıyordum. Her gün ağlayan birisi görüyor ama artık buralarda sıkılıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. TikTok hiç sarmıyor. Kanka arada YouTube'a giriyorum.